Kocaeli'de döner yedikten sonra yaşanan zehirlenme vakası, tam 648 kişinin hastaneye koşmasını sağladı. Dua edin ki dönercide yemek yediğim için yudum yudum su içiyorum. Yoksa sayımız bir o kadar daha fazlaydı. Bu olay, Türkiye'nin en büyük gıda zehirlenmesi hikayelerinden biri olmaya aday. Zehirlenme belirtileri ise tam bir kabus gibi. Bulantı, kusma, ishal, ateş ve en son olarak da şiddetli karın ağrısı. Yani bir bakıma, midenizle tam anlamıyla savaş halindesiniz. Bu tür belirtiler gıda güvenliğinin önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Çünkü kimse döner yedikten sonra midesinin Jim Carrey gibi tuhaf hareketler yapmasını istemez. İzmir'de de benzer bir olay yaşandı. Bu sefer de fırında patates yiyen bir kadın hayatını kaybetti.
Patates, patates.
Dışarıda yemek yemenin riskleri tam olarak burada. Ama durun, bu kadar da karamsar olmayalım. Belki de patates kökleriyle bir yerde buluştu ve onlarla tatile çıktı. Kim bilir? Böyle felaketlerin ardından Şen Piliç markası da gündeme geldi. Yani şimdi bu marka, listeria bakterisini köftelerinde bulunduruyormuş. Resmen köfte akşam yemeği, mikropların şarkı söylediği bir partiye döndü. Halk sağlığını tehdit eden bu durum, arkadaşlar, kesinlikle göz ardı edilmemeli. Tarım ve Orman Bakanlığı, köfte ürünleri üzerinde yaptığı denetimlerde de Türk Gıda Kodeksine uymayan ürünler bulmuş. Yani bu ürünler o kadar uyumsuz ki müzik yarışmasına katılsalar bu ne ya? Tadında bir performans sergileyebilirlerdi. Sonuç olarak ürünler toplatıldı ve helikopterle imha edildi. Sadece 210,622 Türk lirası para cezası verildi. Para cezası mı? Daha çok komik bir ceza gibi değil mi? Ama dikkat, bu tür gıda güvenliği ihlalleri toplumsal sağlığımız için büyük bir tehdit. Evet, sosyal medya haberlerini takip etmek şart ama gerçek hayatta da gözümüzü dört açmalıyız. Yoksa bir anda sağlıklı yazılım güncellemeleri yerine, midesinde virüs barındıran bir bilgisayar gibi olacağız. Zonguldak KYK yurdunda koca bir gıda zehirlenmesi hikayesi patlak verdi. Tam 34 öğrenci hastaneye yollandı. Neyse ki, hastane yemeklerini tuhaf bir deneyim olarak düşünebiliriz. Kim bilir belki de geleceğin şefleri buradan çıkacak. Ama sonuçta bu talihsiz durum, öğrenci sağlığına dair büyük kaygılara yol açtı. İzmir'deki bir otelde yaşanan bir diğer gıda zehirlenmesi deneyimi ise iki çocuğun vefatına neden oldu. Aile bu durumu teklifler üzerine satın aldıkları yiyeceklerle ilişkilendirdi. Yani arkadaşlar, dışarıda yemek yerken bir nevi dondurma gibi düşünün, her zaman lezzetli olmaz. Amasya'daki çiğ köfte zehirlenmesi vakası da durumu bir kez daha gündeme getirdi. Gıda güvenliğinin önemi, adeta sokakta çiğ köfte yerken maruz kaldığımız riske benziyor. Bu tür olaylar sıkça yaşanıyor ve dikkat çekiyor. Gözlerimizi açık tutmak zorundayız. Ama unutmayın, gıda zehirlenmesi özellikle çocuklar, yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde daha çok etkili oluyor. Bu da demek oluyor ki, dikkatli olmalıyız. Çünkü yediğiniz şeylerin sizi kötü etkilemesini istemezsiniz değil mi?
Gıda zehirlenmesi belirtileri arasında bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı ve ateş var. Ciddi vakalarda ise kanlı ishal ve dehidrasyon gibi semptomlar görülebilir. Yani dikkatli ol, bir an bile midenle şarkı söylemek istemezsin. Dışarıda yemek yerken iyi bilinen yerlerden uzak durmak ve ürünlerin son kullanma tarihine göz atmak çok önemli. Taze olmayan ürünler senin sağlığını riske atar ve sonuçta bambaşka bir kabusa dönüşebilir. Sağlığınızı koruyarak, lezzetli ve sağlıklı bir yaşam sürmeniz dileğiyle.